IELTS sınavında sorularda hata olabilir mi? Şimdi IELTS sınavını ikiye ayırmamız lazım arkadaşlar. Bir listening ve reading bölümü, bir de speaking ve writing bölümü. Siz sınav sonucunuz beklediğinizden düşük geldiğinde ancak speaking ve writing bölümlerine itiraz edebiliyorsunuz. Listening ve reading bölümleri itiraz edilemez çünkü sabit cevapları var. Peki listening ve reading bölümünde hata olabilir mi sorularda? Şimdi direkt bu sınavla alakalı değil ama özellikle gramer çalıştığım bir öğrencimle yaşadığım ufak bir anı. Öğrencim bana hata yaptığı soruları gönderiyor. Fakat soruları gönderirken altına hep şöyle yazıyor. Hocam bu soru yanlış. Şimdi samimi olduğumda bir öğrenciydi. Dedim ki yani bu özgüven nereden gelmekte? Yani yanlış yaptığımız her sorunun bizim hatamız değil de karşı tarafın hatası olduğunu neden düşünüyoruz? Şimdi IELTS ile ilgili de ufak bir bilgi vereyim. Şimdi IELTS sınavı, bazen öğrencilerimde bunu görüyorum. Yani sanki böyle 4-5 öğretmen toplanıp haftalık sınav yazan, soru yazan bir sınavmış gibi düşünülüyor. Birkaç isterseniz ufak istatistik vereyim. Geçen yıl IELTS sınavına dünyada yaklaşık 4 milyon insan girmiş. Şu anda IELTS sınavının ücreti 170 pound yaklaşık. 4 milyon çarpı 170 pound arkadaşlar. Bir hesaplarsanız bu sınavın öyle 3-5 öğretmenin oturup hazırlayabileceği bir sınav olmayacağını, çok sınavın ciddiyetle hazırlandığını görebilirsiniz. Peki hocam speaking ve writing bölümlerinde biz itiraz ediyoruz ve skorumuz değişebiliyor. O zaman neden burada hata yapılıyor? Çünkü oralar biraz daha subjektif bir değerlendirmeye tabi. Yani hazır, net cevabı olan bölümler değil. O yüzden siz de sınavda eğer beklediğinizden biraz daha düşük bir skor geldiyse speaking ve writing bölümlerine itiraz edebilirsiniz. Ama listening ve reading bölümleri kesinlikle skor olarak değişmiyor.